Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Çerkez böreği tarifini veriyorum. Yoğurtlu Çerkez böreği çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle kabıma 2 su bardağı suyumu ekliyorum. Suyum oda sıcaklığında, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzumu biraz erittikten sonra unumu azar azar yavaş yavaş ekliyorum kontrollü bir şekilde. Toplamda 5 su bardağına yakın un kullandım. Un miktarı unun markasına göre ve kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamurumu 5-6 dakika eze eze, yumruklaya yumruklaya çok iyi bir şekilde yoğuruyorum. Bu bütün börek hamurları için geçerli arkadaşlar. Ne kadar iyi yoğurursak sonuç o kadar güzel olur. Hamurumu kabıma alıyorum. Bir 15 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. Bu arada ben iç malzemesini hazırlıyorum. 2,5 su bardağı yoğurdumu susuz yerinden kabıma koydum. 3 yumurta kırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Yoğurdunuzu tatlı yoğurt kullanırsanız daha güzel olur. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Dolu dolu böyle tepeleme 2 yemek kaşığı unumu da ekledikten sonra karıştırıyorum. Tereyağımı erittim. 125 gram tereyağımı erittim. Üzerindeki oluşan köpükleri alıyorum. Bu köpükler şöyle yanık bir görüntü oluşuyor ve tadı da güzel olmuyor. Mutlaka köpüklerini alalım. 3 yemek kaşığı tereyağından da ekledikten sonra karıştırıyorum ve bir kenara alıyorum. Tereyağımın üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Hamurumu hemen alıp bezelere ayırıyorum. Şöyle 20 adet beze oluşturdum hamurumla. Mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturdum arkadaşlar. Bütün bezelerimi tabağıma aldım ve üzerine örtüyorum. Vaktiniz varsa 10 dakika dinlendirirseniz daha güzel olur. Benim vaktim yoktu. İlk yaptığım bezeden başlayarak pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Hamurum yumuşak olduğu için un kullanıyorum. Bol bol un kullanabilirsiniz. Sorun olmuyor. Daha sonra ununu sirkeleyip kenara alıyorum.
20 adet bezemi bu şekilde pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Evet, hepsini bir kenara aldıktan sonra tabağıma alıyorum ve tereyağı sıvı yağ karışımını hepsinin arasına tek tek birer yemek kaşığı olacak şekilde sürüyorum ve fırçayla yayıyorum. Bu aşamada eğer tereyağınız yoksa sadece sıvı yağla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de güzel oluyor. Ve arkadaşlar eğer beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Ve üzerini streçle kapatıp dinlendirmeye bırakıyorum. Yarım saat kadar dinlendireceğim. Yarım saat dinlendikten sonra hamurumu ters çeviriyorum ve ilk yaptığım bezelerde yufkalarımdan başlayarak açmaya başlıyorum. Tezgahımın üzerine alıyorum. Elimi hafif yağlıyorum ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde açılıyor. Arada yırtılmalar olabilir, hiç önemli değil. Üst üste gelecekleri için oralarda kapanıyor daha sonra. Elimizde kenarlarından çekiştire çekiştire yavaş yavaş açıyoruz. Bu aşaması çok zevkli arkadaşlar. Gerçekten terapi gibi oluyor. Böyle hamuru kenardan kenardan çekiştire çekiştire açıyoruz. Tül gibi oluyor. Kat kat oluyor ve araları yağlı olduğu için çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Ara ara da elimizde hafif yağ serpebiliriz üzerine. Ara ara elimle yağ serpiyorum ya da fırçayla da serpebilirsiniz üzerine yağından. Bütün açtığım yufkalarımı bu şekilde üst üste koyup açıyorum. Ve arkadaşlar eğer beğendiğiniz, sevdiğiniz yemeklerim varsa arkadaşlarınıza, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesi için, güzel bir yerlere gelebilmesi için desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden hepinize ayrı ayrı tek tek çok teşekkür ederim. Ve beni nerelerden izliyorsanız onu da yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. Hepsini açtıktan sonra şöyle tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Tepsimden daha büyük olacak şekilde hamurumu açıyorum. Yani elinizi koyduğunuzda bir el miktarı kadar daha fazla, daha büyük olması gerekiyor tepsiden. Şöyle tepsimin üzerine yerleştiriyorum ve yoğurtlu sosumu tam ortasına döküyorum.
Kaşıkla düzeltiyorum. Kenarlarından şöyle büze büze katlaya katlaya üzerine kapatıyorum. Ortasını açık bırakacak şekilde. Gördüğünüz gibi hamur mayasız olmasına rağmen böyle puf puf kabardı. Çok güzel oldu. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra kalan yağımı kenarlarına sürüyorum. Önce 190 dereceye ayarladığım fırına veriyorum. Şöyle iyicene kabarıp pembeleştikten sonra 180'e indiriyorum. Biraz da o şekilde bekliyorum arkadaşlar. İyicene böyle pembeleşip altı üstü iyicene piştikten sonra fırından çıkarıyorum. Bakın fırındaki hali bu şekilde, ne kadar güzel kabardı. Böyle fosur fosur kabarıyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çıkarıp biraz dinlendikten sonra hemen servis edebilirsiniz. İçindeki o yoğurt peynir gibi bir kıvam alıyor. Değişik bir sos oluyor arkadaşlar. Muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.